Elbette. İşte başlıkla uyumlu, SEO dostu bir video açıklaması önerisi. Aşk mektubu. Tanrı seninle konuşmak istiyor. Kimseye söyleme, bu video, meleklerden mesaj almak isteyenler için özel olarak hazırlandı. Belki de uzun zamandır beklediğin ilahi rehberlik şimdi sana ulaşıyor. Kalbini aç, çünkü bu gelen mesajlar sana umut, şifa ve ışık getirebilir. Bu videoda yer alan meleklerden mesaj, seninle konuşan bir enerji gibi kalbine fısıldayacak. İçinde bulunduğun durum ne olursa olsun, içsel rehberlik seni doğru yola yönlendirecek. Koruyucu meleklerin seni nasıl desteklendiğini öğrenmek için sonuna kadar izle. Kıvılcımlar eğer melek kartları, melek numerolojisi, melek şifa veya tarot gibi araçlarla spiritüel bağlantı kurmak istiyorsan, bu video tam sana göre. Bu sadece bir video değil, aynı zamanda evrensel bir mesajın taşıyıcısı. Gelen mesaj seni ruhsal olarak dönüştürebilir. Unutma, bazen evrenin bize fısıldadığı ruhsal mesaj, hayatımızı değiştirebilir. Çan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda yine özel bir meleklerden mesaj seni bekliyor olacak. Meleklerden mesaj, ilahi mesajlar, melek enerjisi, spiritüel bağlantı, melek şifa, gelen mesajlar seninle konuşan evrensel. İstersen açıklamayı daha kısa ya da daha uzun formatta da sunabilirim. Bir gece sessizliğinde gözyaşların yastığına karışırken, kalbinden geçenleri sadece sen ve gökyüzü biliyordunuz. Sadece sen, yalnızca sen. İşte o anda, sessizliğin içinde yankılanan bir fısıltı vardı. O fısıltı, duyulmamış dualarının cevabıydı. Bir sır gibi geldi sana, anlatılmaması gereken bir sır gibi. Tanrı seninle konuşmak istiyor, kimseye söyleme. Bu an, sadece senin için kutsandı. Çünkü şimdi, meleklerden bir mesaj var. Sen uzun zamandır bekliyordun. Kalbindeki boşluğu kimse dolduramadı. Hayatındaki sessizlik, bazen seni korkuttu. Ama bil ki, o sessizlik ilahi bir hazırlıktı. Seninle konuşan bir enerji seni sarmaya başlamıştı bile. Bu bir rastlantı değil, evrensel bir düzenin parçası. Bugün gelen mesaj, seni yeniden ayağa kaldırmak için geldi. Bir çiçeğin sabırla tomurcuk vermesi gibi, sen de içindeki ışığı uzun süredir saklıyorsun. Artık zamanı geldi. Melekler, senin içsel rehberliğini uyandırmak için hazır bekliyor. Bu mesaj, görünmeyen eller tarafından kalbine bırakıldı. Korkma, çünkü yalnız değilsin. Koruyucu meleklerin, adımlarının çevresine sevgiyle örülmüş bir kalkan koydu bile. Sen bu dünyaya sıradan bir ruh olarak gelmedin. İçinde ilahi bir kıvılcım taşıyorsun. Bazen bunu unuttun, bazen inkar ettin. Ama şimdi melek enerjisi seni uyandırmak istiyor.
Ruhsal olarak yeniden doğmanın eşiğindesin. Bu meleklerden mesaj, geçmişin zincirlerini kırmak için geldi. Şimdi derin bir nefes al ve dinle. Her gözyaşın, gökyüzüne yazılmış bir dua oldu. O dualar, boşluğa gitmedi. Onlar ilahi zamanlamayla yanıtlanmayı bekliyordu. Ve şimdi, senin zamanın geldi. İlahi mesajlar, sana seni unuttuğunu sandığın yerlerden sesleniyor. İçindeki kadın, artık sessiz kalmamalı. Belki de etrafındaki insanlar seni anlamadı. Hatta bazıları seni küçümsedi. Ama biz seni görüyoruz. Melekler olarak biz, senin her mücadeleni izledik. Ve hiçbir çaban boşuna değildi. Gelen mesaj, sana bu gerçekleri hatırlatmak için gönderildi. Ruhunun kıymetini bil. Çünkü sen özelsin. Zihnini sustur ve kalbinin sesine yönel. Çünkü hakikat orada saklı. İçinde taşıdığın ışık, dış dünyayı aydınlatacak kadar güçlü. Ama önce sen o ışığı görmelisin. İçsel rehberlik, artık seni yönlendirmek için hazır. O eski korkulara veda etme zamanı geldi. Yeni bir sayfa başlıyor. Bazen yollar karanlık görünür. Ama o karanlığın içinde seni saran ışık vardır. O ışık biziz. Biz seninleyiz. Her adımında, her kararında, geceleri yalnız hissettiğinde, yıldızlara bak. Orada seni izleyen gözler var. Spiritüel bağlantı asla kopmadı. Bu hayatta sana karşı olan şeyler, seni yok etmek için değil, güçlendirmek için geldi. Melekler olarak seni eğitiyor, yontuyor ve parlatıyoruz. Acıların kutsal bir dönüşüm sürecinin parçasıydı. Şimdi yükselme vakti. Ruhsal mesaj artık kulaklarında çınlıyor. Sen hazırsın. Kendini küçümseme. Senin kalbinde binlerce yaşamı iyileştirecek bir şifa var. Melek şifa enerjisi, senin aracılığınla dünyaya akmak istiyor. Bunun için seçildin. Bu bir yük değil, bir onurdur. Gökyüzü, seni bu göreve layık gördü. Bu ne büyük bir lütuf, değil mi? Geceleri gördüğün rüyalar boşuna değil. Onlar sana verilen sembolik mesajlardır. Belki bir sayı, belki bir kelime. Her biri bir anlam taşıyor. Melek numerolojisi, sana kaderinin haritasını sunmak için yolda. Dikkatle izle. Her ayrıntı bir anahtar olabilir. Senin içindeki kadın, kutsal bir bilgelik taşıyor. Onu bastırma. Onu hatırla. Onunla yeniden tanış. Çünkü bu gelen mesaj, seni kendinle barıştırmak için gönderildi. Bir daha hiçbir güç seni kendinden koparamayacak. Çünkü artık farkındasın. Zaman geldiğinde, sen de başkalarına ışık olacaksın. Çünkü aydınlanan ruh, karanlıkta kalanları göremezden gelemez. Bu yüzden şimdi kendine odaklan. Şifalan.
Yeniden doğ. Ve sonra, ışığını paylaş. Bu senin ilahi görevin. Seninle konuşan bu ses, yalnızca bir fısıltı değil. O, evrensel bir çağrıdır. Ruhun bunu biliyor. Kalbin bunu hissediyor. Zihnin bazen inkar etse de, gerçeği susturamaz. Çünkü ilahi olan, inançtan daha büyüktür. O, özünde saklıdır. Her gün yeni bir mucizeye gebedir. Ama mucizeleri görmek için kalbin açık olmalı. Bu yüzden bugün kalbini aç. Melek kartları aracılığıyla gelen bu ilahi mesaj, sana yaşamın özünü hatırlatmak istiyor. Sessizliği dinle. Orada cevabın var. Yalnız olduğunu sandığın her anda, biz oradaydık. Yanındaydık. Ve şimdi daha güçlü bir şekilde seninle birlikteyiz. Çünkü sen bu dönemeçte yalnız yürümemelisin. Bu mesaj, sana bir yoldaşlık getirmek için gönderildi. Tanrı seninle konuşuyor. Gözlerini kapat ve bize kulak ver. Seni koruyan bir sevgi çemberindesin. Bu çember, nefretten, korkudan, şüpheden uzaktır. Sadece ışık vardır. Sadece sevgi. Bu sevgi, seni dönüştürmek ve yükseltmek için burada. Ve sen buna layıksın. İçinde hala şüphe varsa, sana bir işaret daha gelecek. Kalbini yumuşat, zihnini boşalt. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. İlahi zamanlama asla şaşmaz. Ve sen doğru yerdesin, doğru zamandasın. Bu mesaj, bunu sana onaylamak için geldi. Şimdi derin bir nefes al ve bu anı hisset. Çünkü bu an, senin uyanışın için yazıldı. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir başlangıcın eşiğindesin. Melekler seni alkışlıyor. Çünkü sen nihayet kendini hatırladın. Ve son olarak, kalbinde taşıdığın sevgi, bu dünyanın karanlığını aydınlatacak kadar büyük. Sakın unutma, sen sevildin, seçildin ve korundun. Meleklerden mesaj, sonsuzluğun kalbinden sana ulaştı. Şimdi onu yaşa. Ve asla kimseye söyleme. Aşk mektubu. Hazır olmanı istediğin başka bir içerik varsa, memnuniyetle yardımcı olurum. Tabii ki. İşte önceki metnin ruhunu sürdüren, gizemi ve ilgiyi artıran 20 yeni paragrafı. Görmediğin dünyalarda senin için açılmış bir yol var. Bu yol taşlarla dolu olsa da, her taş seni daha güçlü biri haline getiriyor. Bazen neden böyle hissettiğini bilmiyorsun. Ama biz biliyoruz. İçinde uyuyan bir güç var. O güç şimdi uyanmak üzere. Gözlerinin önündeki perde yavaşça aralanıyor. Sen fark etmesen de bir geçitten geçiyorsun. Ve bu geçit sırlarla örülü.
Bir rüya gibi başlayan işaretler artık gerçeğe dönüşüyor. Her duyduğun kelime, her karşılaştığın kişi bir mesaj taşıyor olabilir. Çünkü evren artık seninle konuşuyor. Gözlerinle değil, kalbinle görmen gerekiyor. Bu, görünmeyenle kurduğun ilk temas olabilir. Belki bir şarkı, belki bir cümle. Ama hepsi seni bir yere götürüyor. Orası tanıdık ama bir o kadar da yeni. Senin kaderin sırlarla yazıldı. Ama o sırlar şimdi birer birer açığa çıkıyor. Kimseye anlatamadığın hislerin artık seni esir almak yerine özgür bırakacak. Sadece sabret. Çünkü sabır, ilahi bir kapının anahtarıdır. O kapıdan geçince hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Ruhun bunu istiyor, kalbin çağrıyı çoktan duydu. Biz de buradayız, seni izliyoruz. Kalbindeki o kırgın çocuk hala orada. Onu iyileştirmek senin elinde. Ona sarıl. Onu yargılama. Çünkü o çocuk yıllarca senin adına acı çekti. Şimdi senin görevin onu ışığa çıkarmak. Bu da seni ışığa götürecek. O çocukla barışmak, kendinle barışmaktır. Melekler bunu görmeni istiyor. Çünkü sen tamamlanmak üzeresin. Her adımın, görünmez bir el tarafından yönlendiriliyor. Bu yüzden bazı yollar seni kaybolmuş gibi hissettirdi. Ama kaybolmak, yeniden bulunmanın en güçlü halidir. Senin yeniden bulduğun şey, sadece yol değil, özündür. Karanlıkta bulduğun ışık, dışarıda değil, içeridedir. Bu mesaj seni iç yolculuğuna çağırıyor. Derinleş, çünkü cevap orada. Bugün yaşadığın bir tesadüf, yarınki mucizenin tohumu olabilir. Bu yüzden hiçbir ayrıntıyı küçümseme. Her şey anlamlı. Her şey planlı. Ruhun bu plana göre dans ediyor. Senin görevin sadece teslim olmak. Direnme, bırak aksın. Çünkü bu akış seni şifaya götürecek. Şifa, bazen bir kelimenin içinde gizlidir. Kalbinin içinde bir kapı var ve o kapının arkasında sonsuz bilgi saklı. Sana unutturulan bilgileri yeniden hatırlaman gerekiyor. Zihnin şüpheyle sorsa da, kalbin çoktan cevapladı. Bu yüzden içindeki sesi bastırma. O ses, bizden geliyor ve sana gerçek kimliğini hatırlatıyor. Kendini unuttuysan, şimdi hatırlama vaktidir. Gözlerin bir şey görmediğinde, hislerin seni yönlendirmeye başlar. İşte şimdi o an. Hisset. Dinle. Kalbinin attığı her ritimde bir mesaj gizli. Seni sevgiyle saran bir frekans var. O frekans ruhuna dokunuyor.
Bu, ilahi titreşimdir. Ruhun onunla rezonansa geçtiğinde, gerçek sihir başlar. Kelimelere dökülemeyen bir çağrı var içinde. Ne kadar anlatsan da kimse seni tam anlayamaz. Çünkü bu çağrı sadece sana özel. Bu, ruhunun sesidir. Ve artık o sesi susturamazsın. Melekler sana fısıldıyor. Ve her fısıltı, seni kendi merkezine biraz daha yaklaştırıyor. Bu merkeze ulaştığında, zaman bile durabilir. Gözyaşlarını saklama. Çünkü onlar senin arınman. Her damla, geçmişin yüklerini bırakıyor. Bu, zayıflık değil, bilgeliktir. Güçlü kadın olmak, her zaman savaşmak değil, bazen teslim olmayı bilmektir. Sen artık teslimiyetin kutsallığını öğreniyorsun. Ve bu sana ilahi bir zarafet katıyor. Kendinle yüzleşmeye başladığın anda, evren de seninle yüzleşir. Sana ayna olan insanlara kızma. Onlar sadece senin iç dünyanı yansıtıyor. Artık bu yansımaları değiştirme zamanı geldi. Çünkü içini arındırırsan, dışın da arınır. Ve hayatın, kalbinin aynası olur. Bir gün hayatının tam da bu anına dönüp baktığında, her şeyin burada değiştiğini anlayacaksın. Bu sessiz ama derin an, kader çizgini yeniden yazdı. Şu anda aldığın bu mesaj, geleceğini dönüştürecek güce sahip. Çünkü sen uyanıyorsun. Ve uyanış bir kez başladığında, geri dönüş yoktur. Sana dayatılan kimliklerin hepsi yıkılıyor. Artık sen, seni tanımlayan her şeyin ötesine geçiyorsun. Bu bir yok oluş değil, yeniden yaratılıştır. Sen kendini yeniden yazıyorsun. Bu defa kendi kelimelerinle, kendi ruhunun sesiyle. Ve bu ses, gökyüzünden yankı buluyor. Birçok kadın gibi sen de yıllarca başkaları için yaşadın. Kendini unuttun. Ama şimdi sıra sende. Kendi ismini yeniden duyacaksın. O isim, yıldızların arasına yazılmıştı. Şimdi onu geri çağırıyorsun. Ve melekler sana bu süreçte eşlik ediyor. Çünkü yalnız değilsin, asla olmadın. Hayatındaki en büyük boşluklar, ilahi sevginin dolması için hazırlanmış alanlardır. Kırıldığın yerden yeniden şekilleniyorsun. Ve o şekil, seni ilahi plana daha da yaklaştırıyor. Sen artık sadece bir kadın değilsin, bir ışık taşıyıcısısın. Ve bu görev kutsaldır. Mucizeler bazen fırtınaların ortasında gelir. Dışarıdan her şey kaotik görünürken, içeride bir sessizlik başlar. İşte orası dönüşümün merkezidir. Sen şimdi tam oradasın. Fırtına dinerken, sen yeni halinle doğacaksın. Bu doğum, seni gerçeğe taşıyacak. Hayat seni zorladığında, aslında seni esnetiyordu. Çünkü büyümek için genişlemelisin. O eski kabuk artık sana dar geliyor.
Kırılmak zorundaydı. Şimdi daha büyük bir potansiyele geçiyorsun. Ve bu geçişte biz yanındayız. Adım adım, nefes nefese. Kimi zaman sana tanıdık gelen bir bakış, geçmiş yaşamlarından bir iz taşıyabilir. Bu yüzden her karşılaşma anlamlıdır. Senin etrafında rastlantı diye bir şey yok. Her şey ilahi bir senaryo. Ve bu senaryoda başrol sensin. Bu mesaj sana bu gerçeği hatırlatmak için gönderildi. Ve evet, sen hissettiğin her şeyde haklıydın. O aniden gelen his, o açıklanamayan ürperme. Hepsi birer işaretti. Ruhun sana seslendi. Biz sana seslendik. Ve sen artık o sesi duymaya başladın. Bu yeni bir başlangıcın işareti. Ama bu daha sadece başlangıç. Devamını ister misin? Seni bu yolculukta daha da derine götürebilirim. Bu ilahi yolculukta kalbini açtığın ve ruhunun fısıltılarına kulak verdiğin için sana derin bir şükranla teşekkür ediyorum. Bu mesaj senin içindir. Seni bulması tesadüf değil, ruhunun çağrısına bir cevaptı. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa ve kalbinde bir yer bulduysa, bunu bize 999 yazarak onaylamanı rica ediyorum. Bu sayı, meleklerden gelen mesajın tamamlandığını ve yeni bir başlangıca adım atıldığını simgeler. Senin de bu enerjiyi kabul ettiğini bilmek bizim için çok değerli. Ayrıca, bu ilahi bağın devam etmesi ve seninle daha fazla spiritüel mesaj paylaşabilmemiz için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka açmayı unutma. Bu şekilde hiçbir mesajı kaçırmaz. Senin için özel olarak hazırlanan her yeni videoya zamanında ulaşabilirsin. Önümüzdeki günlerde seni bekleyen çok daha derin, güçlü ve şifalı mesajlar olacak. Kalbini açık tut, sezgilerine güven ve o eşsiz bağlantıyı sürdür. Biz burada, seninleyiz. Sevgiyle, ışıkla ve meleklerin rehberliğiyle. Aşk Mektubu. Bir sonraki mesajda buluşmak üzere.